Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün yaprak bezelye pişireceğim. 2 adet büyük boy soğan doğradım. Bir çay bardağı yağ döküyorum, ayçiçek yağı. Kavuruyoruz. Arkadaşlar soğanımız kavrulurken bezelyemi yıkadım, ayıtladım. Şu şekil kılçıkları var. Böyle ayıtlıyoruz. Kavruluyor. Salçamızı atıyoruz, bir yemek kaşığı. 2 tatlı kaşığı da pul biber atıyorum. Bir iki dakika salçanın kokusu gitsin diye kavuralım. Şimdi bezelyeler atıyorum. 1 kilo bezelyem var. Kısık ateşte güzelce sararıncaya kadar kavuruyoruz. Kapağını kapatacağım şimdi.
Kavruluyor. Suyunu çekinceye kadar kavuruyoruz. Şu şekil. Böyle hiç suyu kalmayacak. Kendi suyuyla kavuruyoruz. Bir su bardağı 200 milimlik bardakla bir su bardağı sıcak su koyuyoruz. 15 dakika kavurduk. 15 dakikada böyle pişecek. Kapatıyorum şimdi kapağını. Kaynıyor. 2 tatlı kaşığı da tuz atıyorum. Pişti arkadaşlar. Bak böyle hiç suyu kalmayacak. Pişecek. Suyunu çekecek o bir bardak suyu. Artık kapatıyoruz. Pişti arkadaşlar. Afiyet olsun. Bana abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.